Bugün Türk futbolunun en büyük derbilerinden birini anlatacağız. Hoş geldiniz. Beşiktaş'ta Galatasaray bugün karşı karşıya. İki devin şimdiye kadarki heyecan dolu karşılaşmalarının ardından bugün de beklentiler bu yönde. Atmosferi anlatmaya gerek bile yok. Tribünler tıklım tıklım. İğne atsan yere düşmez. Türk futbolu bu maçın, bu heyecanın hakkını veriyor. Bugün bunu görebiliyoruz. Gerçekten de görülmeye değer. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Aksiyon başladı bile.
Bu tür maçlarda en önemli şeyin hücum ve disiplin arasında denge yakalamak olduğunu söyleyebilirim. Tabii kendini göstereceksin ama nasıl göstereceğin de önemli.
Neymar oyunu iyi açtı. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Alejandro Balde kaleyi deneyecek. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Torreira çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Tam adrese pas, ince gördü. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Sağ oynuyor.
Salih Uçan, Rafa Silva, Salih Uçan, Muçi, Gedson. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Zaynutdinov. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Pasını verdi. El Musrati. Salih Uçan. Semih Kılıçsoy. Geçmeyi başardı. İlk kırk beş dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Alejandro Balde. Salih Uçan. Rafa Silva. Zaynutdinov. Koşan arkadaşına doğru ilerleyici bitirebilecek mi? Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
So it's been even so far. Which way will things go in the second half?
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Ours, of course.
Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor. Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır. İkinci yarıya santra ile başlıyoruz. Maçın ilk yarısında gol yok. Ve ilerliyor. Savunmada birlikten kuvvet doğan ve şut geldi. Top ağlarda. Karşılaşma nihayet hareketleniyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Etrafında kimse yok. Svensson pası kovalıyor. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Muçi. Şut mu? Şuta çeviriyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Jetson kaleciyle karşı karşıya kalmak için büyük çaba gösterdi ama şimdi de kaleciyi nasıl alt edeceğini bulması lazım.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Rafa Silva. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Büyük şans.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Jetson, Rafa Silva. Beşiktaş tekrar deneyebilir. Çok yükseklerden bir kafa. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Substitution.
Beşiktaş hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Immobile oyuna girmek için kenara geliyor. Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Takım sanki daha da kenetlenmiş gibi görünüyor. Bu karşı...
Büyük tehlike. Sola yolluyor. Tehlikeli bir pas. Kafaya çıktı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Neymar ezeli rakibiyle karşı karşıya. Neymar, Neymar! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Substitution in progress.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Substitution for Galatasaray. Number twenty, number fourteen, number five, number forty-five, Osimhen. Coming on the field, number twenty-two.
Şut şansı. Gol geldi. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
The goal scorer for Galatasaray after eighty minutes is number six, Neymar! Neymar!
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Neymar!
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
Yakalayabilecek mi? Immobile şut çekiyor. Arkası gelecek mi? Gol! Beşiktaş'ın golü! Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Six added minutes has been indicated.
Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Gereksiz risklere girmeyi planlamıyorlar. Maç bitmek üzere. Oxlade-Chamberlain bana mısın demiyor. Svensson ve bitirdi. Moral bozukluğu yüzüne yansıyan teknik direktör arkasındaki desteği biraz olsun kaybettiğinin farkında. Can yakan bir mağlubiyet. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Yenilen takım için gerçekten can yakan bir
This is a hard-won